Wilson dur oğlum, üstüne düştüm. Şşt. Kızmadın değil mi?
Ve
Bunlar bunlar içeri almıyor. Bunlar kapıda ne yapıyor? Bana kimse karışamaz. Hop! Hayır.
bugün günlerden Hello Neighbor.
Videoya geçmeden önce mutlaka beğenelim. Acayip derecede çok güzel bir bölüm oynayacağız Hello Neighbor'da. Evet, şimdi saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oğlum burada da mı var Hello Neighbor?
Ana. O, o.
Oğlum sizin ana! İki taraf var. Renkliler ve koyu renkliler. Bakar mısın şunlara bak. Bunlar bunlar içeri almıyor. Bunlar kapıda ne yapıyor?
Şu alkışlıyor.
Bu alkışlıyor. Bunun elinde de kamera var. Bunları çekiyor. Biz buraya gidemiyor muyuz?
Gidemiyoruz.
Tamam. Bizim amacı... Ana bir anahtar buldum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Anında anahtar.
Allah be.
<laughs> Hayır, anlamadım. İki grubun arasındaki fark ne? Ne yani? Birazcık değişik geldi.
Ki. Onları say.
Şimdi inceleyelim burayı. Burası neymiş? Okul mu?
Okul mu?
Aa, yukarıda pencere var. Sen bana bir işaret yapmaya mı çalışıyorsun Wilson?
Mangsan.
Gerçek Wilson hangisi? Wilson kaç tane var? Saymadık ama bak şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bundan var.
Beş. Üç, altı, yedi.
yedi tane bundan var. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tam on üç tane Wilson var. Vay be. Bence var ya, daha fazla binanın içinde olabilir. Bunlar dışarı çıkmış. Burası var ya, hapishane gibi bir yer. Ee burası? Burası açılıyor mu?
Bilmiyorum.
Aa, elimizdeki anahtarla orayı açacağız.
Hayır. Evet.
Bu?
Hayır ben.
Burada kilitli. Yukarı çıkılıyor. Bak şuraya çıkılıyor, şuraya çıkılıyor. Şurada da bir yer var, gördün mü?
Bak.
Tepeye çıkalım mı? Tamam çıkalım ya.
Çık ya.
Bura nereden açılacak?
Hiçbir fikrim yok.
Abo, şimdi ayva yedik Yusuf'um. Nereden açalım?
Aa bak oraya gidebilirsin.
Oğlum bura nereye açıldı böyle? Bura nasıl açıldı?
Açıktı.
Biz demin giremedik ki, ben buradan bakıyordum böyle. Allah Allah.
Allah Allah.
Yusra yanlış mı gördüm ben?
Hayır bence yanlış gördün.
Kızım açık değildi ki.
Bence yanlış gördün ya.
Vallahi açık değildi. Ben öyle gö- gördüm yani arkadaşlar, ben öyle gördüm. Sizde bir yer açıldı. Siz de öyle gördüyseniz yoruma yazın ama ben öyle gördüm eminim.
Kesin bak açık yeri açıldı.
Çıkma yeri büyük ihtimal açıldı aynen. Buralarda ne varmış? Buraları kontrol edelim bir.
Evet bence de açıldı bence.
Gideyim mi?
Git.
Şurada ne var?
O kesin bak burayı atacağım.
Ana, bura hastane gibi bir yer ha. Hastaneye gidiyor. Yürü bakayım canım, ne varmış?
Yağmur yağıyor.
Şimdi yukarı çıkalım.
Yağmurlar da siyah mavi değil.
Çok yavaş çıkıyor ya. Evet, yağmur da siyah ya. Oğlum ne oldu? Ya yapma ya. Çıksana yukarıya düzgünce ya.
Ay şuradan çıkacağım.
Şöyle ya, yana doğru kay. Şöyle yana doğru kay. Tamam. Şuraya alsana böyle bak. Şuraya şuraya. Heh, oraya. Tamam, çok güzel. Çıktık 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 çıktık. Oğlum kaplumbağa gibi çıkıyorsun. Pencereleri göremiyoruz. Film cam yapmışlar.
Diğer taraftan.
Yo, buraya da çıktık işte bak. Tamam. Evet. Bunlar spor yapıyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burası... Ana yukarıda biri var.
Şuraya atlayabilirsin.
Oğlum yukarıda biri var. Uyuyor orada.
O da Hello neighbor valla.
Şurası. Şuraya atla, düşersek bittik Yusra.
Oraya. Geri çıkarız.
Ben sana ne dedim ya?
Çok kötü ya.
Ben bu tarz zıplamaları yapamıyorum be. Tih.
Çok kötü.
Evladım çıksana bak. Ağır ağır çıkıyor zaten.
Ben olsam bir saniyede çıkarım.
Veririm, bir saniyede çıkamazsan içeriden acı şeyi getiririm, sosu getiririm. Sana yediririm. Kabul ediyor musun? Bak düşüyordum seninle muhatap olurken.
Ediyorum.
Beni oyunda muhatap etme kendinle lütfen. Oyuna odaklanamıyorum.
Ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tamam, ben bir daha düşersem sen çıkartacaksın ama acı yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Oba. Oba. Bir sandır oğlum, üstüne düştüm. Şşt. Kızmadın değil mi?
Ve son ve
Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Oğlum sen nasıl bir derin uykudasın? Yaşıyor musun sen? Ne yapmışlar sana ya? Derin uykuya dalmışsın adamım ya. Bak çok ağır çıkıyor. Hızlı çıkacağını iddia ediyor musun?
evet ama ama ge- gerçek hayatta.
Hayır hayır, ben şimdi sana klavyeyle mouse'u vereceğim. Sen yukarı hızlıca çıkabilir misin?
Hayır, gerçek hayatta.
Boş konuşma. Hemen şimdi kıvırmaya başladın. Çünkü görüyor ki babası basıyor ve çıkamıyoruz. <sighs> Aha, ana bura nere?
Oo.
Yusra bu nasıl bir yer ya?
Gökdelenler var.
Buraya ne takacağız? Buraya bir şey mi takacaktık?
Kablo.
Ne olur aşağıda bir şey unutmuş olmayalım ya.
Ne olur ya.
Aşağıda bir şey unutmuş olma ihtimalimiz ne?
Sıfır.
Bence var çünkü bak burasını birleştireceğiz gibi geliyor bana.
Bant gibi geliyor.
Bak burası buraya gidiyor. Şuraya bakalım.
Atlarsa ölürsün.
Daha fazla ileri gidilmiyor. Oğlum elimizde ne var bizim?
Ko.
O ne ya öyle elimizdeki? Şimdi başka ne var? Oo, yukarıdan bunlara bakıyor.
Bak şuradakiler dans ediyor.
Ana aşağı inilebiliyor.
Ee,
Bir dakika. Aşağıda burada ne var?
bilmez.
Gitmiyor. Vallahi düşecektik gitseydi. Karşıya mı atlayacağız?
Hayır.
Karşıya atlayacağız. Atlamayın diye bağırıyorlar. <laughs> Atlamayın. Atlayacağız kardeşim, size ne ya? Hayret. Atlıyorum ya. Sinir oldum size şimdi. Bana kimse karışamaz. Hop! Hayır. Nasıl düştük ya? İsra oradan nasıl düştük ya? Tüh.
Arkadaşlar video beğenin, kanalda abone olun.
Evet, videoyu beğenmeden videoyu izlemeyelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeden videodan da çıkmayalım. Dur kızım, elime dokunma şimdi.
Hadi yapabilirsen.
Çok güzel.
Hadi.
Oh. Çıktık be. Eline bunun bir şeyle vurmuşlar, şişmiş gibi. Ele bakar mısın? Allah aşkına şeye benziyor.
Sakın bak, sakın.
Angry Neighbor'a Yusra bak. Buradan tam uca geldiğimizde zıplayacağız bak. Tam şurada, tamam mı? Hadi geliyorum, hazır mısın?
Sakın.
Bir, iki, üç.
Hızlı koşmuyor ki.
İşte bu. <laughs> E ne oldu? Boşu boşuna bağırdık ve saçmaladık. Hiçbir şey olmadı. Niye geldin?
Ver bir şey göstereceğim.
Ne gösterecek? Aşağı atlama sakın.
Hayır.
Ne gördün?
Ya biz...
Şurada bir şey var.
Aa.
Oo! Oo! Bas bakayım.
Bastım.
Bir yer açtı. Dur dur dur.
Bak.
Ne olur düşme. Ne olur düşme.
Burası...
Yusuf düşeceksin.
Bak burası varken biz niye oradan gelmedik?
Ne kadar rahat ve profesyonel ne?
Biz neden oradan orası varken gelmedik?
Gelmiyor kızım oradan ya. Oradan gel gelmiyor işte. Oradan gelse geleceğim zaten.
Nereden biliyorsun?
Gelmiyor. Karşıya atlayacağız. Hazır mısın? Oğlum bu ne saçma bir şey.
Sakın. Aa, şunların üstüne atlasaydın.
Ay!
Bir ölseydim patla çatla.
Kapı. Oğlum kapıyı aç. Ana orada bir şey var.
Aa, oraya atla.
Oh be.
Düşüyorduk ya.
Vallahi düşüyorduk ya. Aç şunu bakayım.
Çok güzel ya.
Oğlum biz burada güvenliyiz. Silah var elimizde bak.
Silah değil ki.
Silah bu. Biz burada gardiyanız.
Bak. Biz burada gardiyan.
Tamam, indik aşağıya.
Ben, biz burada gardiyanız.
Aç. Neresi açıldı? Gaydıran, gaydıran.
Gar, gardiyan.
Bir şey konuşuyorlar. Oğlum birbirinize giriyorsanız girin ya. Kavga edeceksiniz bak hep tiplere.
Hani şey, hani Wilson ne diyordu?
Çok değişik tipler ya.
Ha, baba Wilson ne diyordu?
Bakar mısın?
Ha. Aa, ha. Öyle rap yapabiliriz.
Ya, ya bir süre saçmalama. Şeyi diyor arkadaşlar. Bu, bu alınmıyor mu silah? Bir tane şey çıktı ya.
Wilson kamçıya gel buraya.
Dil ve dil ve hem dilsiz hem sağır bir tane Afrikalı rapçi çıktı. Ha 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 o ha diye diyor. <laughs> Gülme kızım, niye gülüyorsun ya? Allah Allah. Olamaz mı? Yapabilir o da. Niye yapamasın ya? E bu kapıyı açamadık. Biz nereye açtık şimdi? Ben anlamadım ki.
Aa, bir tane çıkış var şurada.
Orası.
Bura mı? Ana! Açılmış.
Çatla patlasın kapı.
Vallahi açılmış.
Evet, açılmış.
Nereye? Wilson.
Wilson.
Aha, gerçek Wilson. Buradan gidebiliyoruz mu?
<laughs>
Wilson'un ayağına mı gideceğiz?
Wilson böyle duruyor.
Gel elimi öp oğlum diyor. Gel buraya gel yanaş diyor. Geleyim mi?
Neden böyle duruyor ya?
Geleyim mi? İki elini de açmış. Abi hapishanenin ağası el öptürüyor işte bak.
<laughs>
Öpeyim ha. Ana mod bitti. Bu ne kadar kısa bir moddu ama güzeldi.
Ama ne oldu ki?
Ben de anlamadım ki. Biz buradan kaçtık anladığım kadarıyla. Çünkü burası suçluların olduğu bir yer. Oyunun adından da belli ki. Her neyse arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları gelmiş. Ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.